Senin ne işin var burada baba?
Senden ayrı iş için geldim. Otur otur.
Aynı iş için mi buradasın?
Evet, yeni ortaklar arıyormuşsun. Ben de sana yardımcı olmak için yeni ortaklar buldum.
Öyle mi? Kimmiş bu iyi ortak?
Necmi Bey, Necmi Demir.
Memnun oldum Necmi Bey.
Ben de.
İsminiz pek yabancı değil ama.
Fikret Bey'le daha önce çalışmıştık.
Yıllardır üzümlerimizi Necmi Bey alır. Kendine yeni yatırım alanları arıyormuş. Aradım, oturduk, konuştuk. Vallahi toplantıya da geldi, iyi bir şekilde de anlaştık.
Ah, anlaştınız, işi bitirdiniz.
Herhalde memnun olmuşsundur.
Ah, sevindim baba. Çok sevindim, çok memnun oldum. Tabii tabii. Çok iyi, çok iyi. Ben de sizi aradım, cep telefonunuz kapalıydı. Şerefli adamlar olduğunuzu bilmesem bana kelek atacağınızı düşünürdüm ama...
Zekkar.
Ama baba şaka yapıyorum. <laughs> Latife yapamaz mıyım yani? <laughs> İyi peki anlaşmanın şartları neymiş?
Şartlar şöyle. Araziyi Necmi Bey alacak. En büyük yatırımı o yaptığı için doğal olarak da en büyük hisse onun. Ondan sonraki en büyük pay benim. Geri kalanını da arkadaşlar arasında pay ettik.
Aa, vallahi çok iyi olmuş. İyi, iyi, çok sevindim. Görünüşe göre de bana da düdük makarnası kalmış. Artık ortalıkta fü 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 diye dolanırım, çalarım düdüğümü. <laughs>
Olur mu oğlum? Sen unuttun mu zannettin?
Vallahi ne yalan söyleyeyim baba, öyle sandım ben de.
Baban seni unutmadı. Sana da hisse veriyoruz. %5.
Aa, gözlerimi yaşarttın baba, çok cömertsin. Bak aylardır peşinde koşturduğum işin karşılığını alamadım diye üzülüyordum neredeyse.
Bana bak. Ben öldüğümde her şey senin olacak. Bütün mirasımı sana bırakacağım. Her şey senin olacak.
Biliyorum baba, biliyorum. Allah sana uzun ömürler versin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Tekrar memnun oldum Necmi Bey.
%5. %5'miş.